Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hani böyle mavi ördek diye bir kanal var ya. İyi bölümde gıcık. Neden? Bak savaşçıları 39 tane savaşçısı var. Ama bu kadar böyle savaşçıları böyle, tamam mı? 39. Ama olmuyor. İstersen göstereyim. Olmuyor. Ya, bak ben 6000 kupayım. 52 karakterim var bakın. Kenji'm var, Draco'm var, Kenji'm var, Kit'im var, Surge'üm var, Draco'm var, Crow'um var.
May the wind guide my path. I always get my mark.
Ne istersen var. İşte Rico'yla oynayacağız bildiğiniz gibi. Ya bu ben de maç gıcık. Yani bunu bir video izlerse yani özür dilerim. Her neyse. Maçlarına bakalım. İstersen bu kanalda olabilirsin. Mavi ördek bana da olur. Sizler de maç yapmamı isterseniz Brawl Stars ID'nizi yazın. Evet. Hadi. Aha. Yani izle. Ya ben bunu başkası. Bu kadar karakter çok az. Ben hafızı hafıza bir maçı geldi. Bu seviyor. İyi oldu. Ne yazar kankalar? Dur oyuncu ID'm bu.
Justice has been served.
Yeni bir videoda da zorunda değil.
Bakın kulüpten çıkar. Adamı şu an tehdit etti. Ez ez ez. Cevap ver lan. Maç atalım arkadaşım. Ben uçarım maçını nedir o? Evet, biliyorsunuz ki maalesef çok insan ben. Ben neden açım? Ben açıldı yani. Açıldı açıldı. İmparator. Sattı İmparator YTP. Ya. Ulti basacağım. Yine ulti basacağım yani. Bot gibi oynuyorsunuz demeyin. Öyle derseniz. Kendiniz bilirsiniz. Bakmayın. Benimle bir maç atırsınız. Kaybedersiniz. Ve ağlarsınız. Ağlamazsınız. Ben binlerden biriyim. Oy, kazandım. Bu maçı kaybedersem ne yapayım bilmiyorum. Aa, ama internet sıkıntı. Bilmem ne yapayım, ne yapayım. Oyuncu ID'nizi ne istiyorsanız. Ben kasa kasa oynadım. Bak öyle iyi oynadım. Öyle oynadım. Ama kaybettim çünkü internet yoktu. Evet. Çünkü internet yoktu. Acaba şey yanlış. Bak gıcık, ben bu kulüpten çıkacağım. Eski kulübüme gireceğim.
Loyalty and duty.
Ya yapmasın. Neyse ben kulüpten çıkacağım. Parçalarını. Abi ördek. Gönderelim.
Arkadaşlar, onun YouTube kanalına girdim.
Kaç şey? Kaçtı? Bilmiyoruz işte, onu söylemedi. Stu ve sesleri.
Ne sesini yemezsen istediğim gibi troller kanka.
Göreceğiz, göreceğiz.
Bak, bu gerçek mavi. Ne? O ne? Ne? O ne? Bak benim havana bak. <coughs> Görüyor musunuz? Bak arkadaşlar, onu da yayınlayacağım. Bakın. Bakın şu ya. Bu ne lan? Ha işte ben bakın 2,5 bir daha böyle. 2,5 diyorum işte. Sohbet.
İşte. Lan.
Are you crazy?
Selam. Arkadaşlar soruyorum. YouTuber'a YouTuber.
Don't mess with my crew.
Arkadaşlar hiç YouTuber'ların YouTube videosu çektiğini görünüyor. İkimiz aynı çekiyoruz. Sana <clears throat> ya da bu yayını durdum ben ne dedim.
Don't mess with my crew. Nice piece of work. I'm the boss of bosses. I always hit my mark.
Evet arkadaşlar. Girdiğimiz maçı bir şekilde kazandık. Bir şey çıkmıyor biliyorum. Aa, gol. Gol ve kosmos. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Aa, ben ne gördüm.
Chaos Whispers. Our fates are sealed. Let's settle this beef. Let's settle this beef. I smell a rat.
Hadi ya of. Şimdi olmaz. Evet atacağız 2 dakika. Ah. Ah. Tamam be.
I smell a rat.
Hadi lan. Hadi lan.
Stand to the code. كله ضرب ضرب <laughs> مفيش شتيمة. Don't mess with my crew. I am feline feisty.
Tamam.
Hey, watch out! Nice piece of work.
Bak.
Get out of here! Hey, you clipped me.
Arkadaşlar işte mavi şerdek. Gıcılı yani gıcılı. Ağzıma arkadaşlar. Hemen ultim var benim. Baba biraz Sigma 6 7. Onu sıkıyorsa gelin lan. Ama sakın beni kontrol etme. Ondan nefret ederim. Çünkü ultimi boşuna harcarsın. O yüzden şimdilik hallediyoruz. Evet. Neredesiniz lan? Gelin bakalım. Hop. Hayır ya, kaybettik. Dislike atmasaydım daha iyi olurdu. Bak hayatımda dislike'tan hep nefret etmişim. Gıcık. Gıcıki gıcıki. Bu ne lan? Oha, oyuna yeni kutu gelmiş. Ha, dünyanın en kötü kutusu gelmiş. Bari doğru düzgün.
I smell a rat. It's meow.
Kazanırız. Bu maçta kazanır, diğerinde, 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 diğerinde de bütün maçları kazanır. Olmaz mı? Ya ben bunu biliyorum. Edgar'la kaç süperinden kaçıp renkli güçleri öldürdüm. Süperden kaçılıyor çünkü. Çok kolay kaçıyor. Ha, arkadan dolaşmak işte. Evet Case kardeş. Şimdi sen bunları al al. Hop. Şimdi böyle de hop hop hop. Adam olma. Hadi adam. Oha. Hop şöyle vurduk. Oha, ilk oraya gitmişim Edgar'lar. Edgar'lardan korkuyorum çünkü. Benim suçum. Ya ultimi kullanarak lan Case öldürürsün. Ha, Case öldürdü. Aferin. <laughs> Emojiyi basma. Ultim var.
Öleceğim amına. Ölmek istemiyorum. Niye moduna geçmiyor? Sağla geçti. Ah. El Primo boşuna aksesuar harcadı. Bu neymiş? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu nasıl bir şans oğlum? Ne seçti acaba? Spike. Wow. Spike adı için. Bu maçta çok iyi oynayacaksın. Zorunlu. Altı çiziye parantez için. El Pep koymuş adı birisi. Adı da Colette. Bak bunlara tam mavi ördek değil. Mavi ördek mi olurmuş be? Çok saçma. Bari adını Baba Piro koysaydı. Daha mantıklı. Benim eski hesabım adı öyleydi valla. Baba Piro Sigma ya da Baba Piro'ydu. Sigma yoktu. Oy. Yok, aslında Kuro az vuruyor ama zehirliyor. Yani. Ben neyse. Yani <clears throat> evet, çok iyi oynayan bir arkadaşımız Allah'ın rahmetine kavuşmaya ve yine başladı. <clears throat> Adamları gıcık edeceğim. Ah, hadi kısa gel. Ha. Arkadaş olup sonra adamların içinden geçilir. O Colette ulti. Nereden biliyorsun? Çünkü gözüm var. Göz olmayanlar bu farkı göremez. Çünkü gözleri olmaz. Colette El Pepe ben yokum burada. Neden herkes karşı siz birbirinizi yeseniz? Olmaz mı? Olmaz mı? Boşuna hiç mermi harcamam be. Bizim mavi ördek. Mavi ördeğimiz in kollarından. Şimdi akıllı artık. Benim de bu ultim dolmadı. Bak hop şöyle. Hop böyle. Ha? 116 can ve 116 canla yaşayamaz. Evet, 116 canlı zaten yaşayamazdım. Evet. Evet, 302 yani 6302 kupa. Hayırlı uğurlu olsun. Çok az kupa var demeyin yorumlarda. Neden derseniz gıcık oluyorum. Abi benim 10.000 kupa ve bu kadar karakter olsa Olsa knockout diyor. Şimdi knockout diyor. Evet. Aa, çanta çarptı. Orada bir şey diyeceğim. Bunlarla oynamamı çok istiyorsunuz ama